Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. İkinci bölüm bölünebilmeye başlayacağız. Öncelikle neler öğreneceğiz bakalım. iki, dört, beş, sekiz, on ve yirmi beş ile bölünebilme kurallarını, üç, dokuz ve on bir ile bölünebilme kurallarını, aralarında asal sayıların çarpımı ile ilgili bölünebilme kurallarını ve son olarak da günlük hayatta tekrar eden periyodik olaylarla ilgili sorular çözeceğiz. Sıcak bölgedeki bilgilere bakalım. Bölünebilme kurallarından ilk olarak iki ile bölünebilme. Bir sayının iki ile tam bölünebilmesi için sayının çift sayı olması gerekir ya da birler basamağında sıfır, iki, dört, altı, sekiz rakamlarından birisi olması lazım diyebiliriz. Tek sayıların iki ile bölümünden kalan her zaman için birdir. Yine bunun bakın diğer bir kardeşi dört ile bölünebilmedir. dört ile bölünebilmede ise son iki basamağa bakıyoruz. Sayı dört veya dördün katı olması lazım. sıfır sıfır da yine aynı şekilde son iki basamağı sıfır sıfır olanlar da dört ile tam bölünür. Bir sayının dört ile bölümünden kalan sayının son iki basamağındaki sayının dört ile bölümünden kalana eşittir. Yine sekiz ile bölünebilme dediğimizde de sayının son üç basamağındaki sayı sekiz veya sekizin katı olmalıdır diyor. Yine son üç basamağı sıfır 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 olduğunda da tam olarak bölünür. Yine bir sayının sekiz ile bölümden kalanı bulmak için sayının son üç basamağındaki sayının sekiz ile bölümünden kalana bakmamız yeterlidir. beş ile bölünebilme, bir sayının beş ile tam bölünebilmesi için sayının birler basamağında sıfır veya beş olmalıdır. Bir sayının beş ile bölümünden kalan sayının birler basamağındaki rakamın beş ile bölümünden kalana eşittir. Yine on ile bölünebilme için de sayının on ile tam bölünebilmesi için sayının birler basamağında sıfır olması gerekir. sıfır yoksa bu sayıya baktığımız birler basamağındaki sayı nedir? on ile bölümünden kalanı verir. yirmi beş ile bölünebilmede ise bir sayının son iki basamağı sıfır sıfır, yirmi beş, elli veya yetmiş beş ise bu sayı yirmi beş ile tam bölünebilir. Bir sayının üç ile tam bölünebilmesi için sayının rakamlarının toplamı üç veya üçün katı olmalıdır. Bir sayının üç ile bölümünden kalan sayının rakamları toplamının üç ile bölümünden kalana eşittir. Bu hepsi için geçerli. dokuz ile bölünebilmesi için de yine sayının rakamlarının toplamı dokuz veya dokuzun katı olmalıdır. Yine diğer kurallar geçerli.
Bir sayının on bir ile tam bölünebilmesi için sayı sağdan sola doğru artı eksi artı eksi şeklinde gruplandırılır. İşareti artı olanların toplamından işareti eksi olanların toplamı çıkarıldığında sonuç on birin tam katı oluyorsa sayı on bir ile tam bölünür. Bakın burada örnek verilmiş, artı eksi artı eksi şeklinde gösteriliyor. Artılar kendi arasında, eksiler kendi arasında toparlanıp toplanıp sonra artılardan eksileri çıkarıyoruz. Yine on birin katıysa tam bölünür. A sayısı B sayısı ile tam bölünüyorsa B sayısının aralarında asal çarpanları ile de tam bölünebilir. Mesela altının özel bir kuralı yok ama altının asal çarpanları iki ve üçe baktığımızda ikisini de sağlıyorsa bu sayı altı ile de bölünür. Yine on iki için üç ve dörde baktığımızda, on beş için üç ve beşe baktığımızda, on sekiz için iki ve dokuza, yirmi için dört ve beşe. Bakın mesela yirmi için iki ve on, hemen iki ve on diyemezsiniz. Aralarında asal değildir. Buna dikkat edin. otuz ile bölünebilmesi için mesela üç ve on ile, otuz altı ile dört ve dokuz gibi, mesela kırk beş, beş ve dokuz gibi yine çoğaltabilirsiniz örneklerini. Yine bir bilgi notumuz var. A sayısının kırk beşe bölümünden kalan on üç ise bakın bu şekilde gösterilir. kırk beş sayısının aralarında asal çarpanları beş ve dokuz olduğu için mesela sayı kırk beşe bölündüğünde on üç kalanını verir ama beşe bölündüğünde on üç kalanını vermez. dokuza bölündüğünde on üç kalanını vermez. O zaman güncelleme yapılır. beşe böldüğümüzde tekrar bölünür kalan, beşe böldüğümüzde üç kalanını verecek. dokuza bölündüğünde dört kalanını verecek diye yeni bir düzenleme ile bakarız ve sonrasında sorunun çözümüne geçeriz. Oryantasyon testinde ilk örnekle başlayalım. Rakamları farklı. Bunlar önemli. Bakın buraları şöyle altlarını çizerek çözün. Bu şekilde bir sayımız varmış. Doğal sayısı iki ile tam bölünebildiğine göre x yerine yazılabilecek farklı rakamların toplamı kaçtır diyor. Hemen sayıyı şuraya yazalım. Şöyle rakamları farklı demeseydi sıfır, iki, dört, altı, sekiz gelirdi. Çünkü iki ile tam bölünebiliyormuş. Ama iki kullanılmış, o zaman ikiyi alamayız. altı kullanmış, bunları alamayız. O zaman x yerine sıfır, dört, sekizden biri gelecek. Bunların toplamı da on iki yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Verilen dört basamaklı doğal sayı dört ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? dört ile bölünebilme kuralında son iki basamağına bakıyorduk. Yani sadece şu kısmı almamız yeterlidir. Yani yetmişlerde bir sayıymış. dört ile tam bölünebiliyorsa hemen baktığımızda yetmiş ikinin tam bölündüğünü biliyoruz ve yetmiş altının tam bölündüğünü biliyoruz. İki tane A'nın alabileceği değer var. Bunların toplamı sorulmuş. Toplamı da sekiz yapar. Cevabımız B seçeneğinde.
Bir bankaya ait banka kartının güvenlik kodu aşağıdaki gibi belirleniyor. İlk dört haneye bakıldığında şöyle bir işlem yapılıyormuş. dört ile bölümünden kalan sayının ilk harfi. dört ile bölünebilmede son iki basamağına bakıyoruz. on yediyi dört ile böldüğümüzde bir kalır. Ama ilk harfi dediğine göre demek ki bunun yazıyla yazılmış hali birin ilk harfi B ile başlayacak. O zaman bunlar üç tane şıkkı eledik. Bu B ya da D şıkkından birisi. Sonrakine bakıyoruz. Bakın ikinci kısımda ne yapılacakmış? Rakamları toplamına bölümünden kalan sayının ilk harfi. Rakamları toplamına baktığınızda bakın üç, altı, beş ve sekizin rakamları toplamı yirmi iki yapar. Bu sayıyı yirmi ikiye böldüğümüzde kalanın ilk harfine bakacakmışız. otuz altıda bir defa var. yirmi iki, dört, on dört yapar. yüz kırk beşte altı defa var. Hemen ne yapar? yüz otuz iki yapar. Çıkardığımızda üç, on üç yapar. Buradan sekizi de indirdiğimizde yüz otuz sekizde yine iki defa var. Pardon, altı defa var. Yanlış söyledik. Yine yüz otuz iki yapar. Geriye altı kaldı. Bunu altı diye yazarsak ilk harfi A olacak. Zaten ikisinde de A olduğu için buna bakmasak da olurdu. Yine bakalım. sekiz basamaklı doğal sayının dokuz ile bölümünden kalan sayı. Şimdi burada dikkat edeceğimiz dokuz ile bölünebilmede şöyle bir şey yapıyorum ben. Hepsini toplamak yerine normalde rakamları toplamının dokuz ile bölümden kalana bakıyoruz. Ama burada altı üç de zaten dokuz yaptığı için bunu atıyorum. yedi iki daha dokuz yaptığı için bunu da atıyorum. Geri kalanlara bakıyorum. sekiz yedi on beş yedi daha yirmi iki yapar. yirmi iki sayısında yine rakamları toplamına bakarsak dört yapar. dokuz ile bölümden kalan dörtmüş. O zaman B A dört olacak. Cevabımız B seçeneğinde. Bir traktörün kasasında bulunan tüm limonlar birinci şekildeki gibi beşerli gruplara ayrıldığında son gruptaki üç limon kalmıştır. Yani beşin bir katından üç fazlaymış. Yine ikinci şekildeki gibi dokuzarlı gruplara ayrıldığında ise tüm gruplardaki limon sayısı birbirine eşit oluyormuş. Yani dokuzun başka bir katıymış. O zaman şöyle diyelim, A gibi bir sayı eşit olsun. beşin katından üç fazlaymış. Aynı zamanda da dokuzun katıymış. Traktördeki limonların sayısı beş basamaklı. Şöyle sekiz x yirmi üç y gibi bir sayı eşitmiş. Yani A dediğimiz sayı budur. Sayısına eşit olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi beşin, beşe bölündüğünde üç kalanı veriyorsa burası ya üçtür ya da sekizdir. O zaman yazalım sekiz x yirmi üç üç ya da sekiz x yirmi üç sekiz şeklinde iki tane sayı olabilir. Şimdi bakacağız dokuzun katı olacağına göre topladığımızda sekiz, iki, on, üç, üç daha on altı yapar. O zaman hemen iki gelebilir on sekiz olması için. Yine aynı şekilde on altı, buradan on sekiz, yirmi bir, yirmi yediye tamamlamak için altı gelebilir. Ya iki olacak x ya da altı olacak. X'in alabileceği değerlerin toplamı da sekiz yapar. Cevabımız A seçeneğinde.
Aşağıda bir beyaz eşya mağazasında satışa sunulan bir fırın ve satış fiyatı verilmiştir. bin yedi yüz doksan dokuz T L'ymiş. Mağaza sahibi müşterilerinden gelen talep üzerine satış fiyatına X T L indirim yapıyor ve indirimli haliyle her bir taksidi T L cinsinden doğal sayı olan üç veya dört eşit taksit seçeneğini müşterilerine sunuyor. Yani hem üçe hem de dörde bölünebiliyorsa on ikiye de tam bölünmesi lazım diyeceğiz. Buna göre x en az kaçtır diyor. bin yedi yüz doksan dokuz sayısını on ikiye böldüğümüzde hemen bölelim. Bir defa var on iki, elli dokuzda dört defa var kırk sekiz, on bir kalır. yüz on dokuzda da ne var? dokuz defa var. yüz on dokuz buradan da yüz sekiz yapar. on bir kalır. on bir T L fazlalığı var on ikiye bölünebilmede. O zaman bu on bir T L'yi çıkarırsak geri kalan bin yedi yüz doksan dokuz değil de buradan bakın on bir çıkardığımızı düşünelim. sekiz, sekiz, bin yedi yüz seksen sekiz sayısı hem üçe hem de dörde tam bölünür. O zaman x en az on bir olur. Cevabımız E seçeneğinde. A B iki basamaklı doğal sayısı beş ile B A iki basamaklı doğal sayısı dokuz ile tam bölünebilmektedir. Normalde bakın iki basamaklı sayı eğer beş ile tam bölünüyorsa ya sıfır ya da beş olması lazım ama B A da iki basamaklı sayısı o zaman sıfır olamaz. B'nin beş olduğunu gördük. Yani B A sayısı beş A gibi bir sayı. dokuz ile tam bölünebiliyormuş. dokuz ile tam bölünebilmesi için A'nın da dört olması lazım. Buna göre dört basamaklı şöyle bir sayı var. A'yı dört bulduğum için dört, dört ve beş gibi, yani dört bin dört yüz kırk beş sayısından bahsediyor. on bir ile bölümünden kalan sorulmuş. Hemen sağdan itibaren artı, eksi, artı, eksi şeklinde yapıyoruz. Artı olanlar dokuz yapar, eksi olanlar sekiz yapar. Çıkardığımızda geriye bir kalır. Bu da on bir ile bölümünden kalandır. Cevabımız E seçeneğinde. dört basamaklı altı A yedi B doğal sayısı on iki ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamı kaç farklı değer alır? on iki ile tam bölünebilme üçe ve dörde tam bölünebilmesi lazım. dörde tam bölünebilmesi için son iki basamağına bakıyoruz. yetmişli bir sayı. O zaman iki olabilir, altı olabilir. Buradan bakalım altı A yetmiş iki ya da altı A yetmiş altı gibi bir sayıdan bahsediyoruz. Şimdi gelelim üç ile bölünebilmeye. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. iki tane bölünebilme kuralı uygulanacaksa öncelikle lokal olan, yani belli bölgeye hitap eden öncelikle uygulanır, sonra tamamı. Mesela dört sadece son iki basamağına bakıyor. üç ise sayının tamamını ilgilendiriyor. O zaman dikkat edeceğimiz bu. Şimdi üç ile bölünebilme, altı zaten üçünün katı, üçün katıdır. yedi iki daha dokuz üçün katıdır. A yerine sıfır gelebilir, üç gelebilir, altı gelebilir, dokuz gelebilir. Bir tanesini bulduktan sonra üç ile bölünebilmede üç üç artırmamız yeterlidir.
Yine bakalım. Burada şuradan bakalım. altı zaten üçün katı. Bu da üçün katı. yedi var. O zaman iki lazım bize. Bir tanesini bulduk. beş ve sekiz olmak üzere. A artı B toplamı zaten kaç farklı değer alır diyor. Şurada B'miz de şuradaydı. O zaman sıfır ikiden dolayı A artı B iki olabilir. üç ikiden dolayı beş olabilir. altı ikiden dolayı sekiz olur. dokuz ikiden dolayı on bir olabilir. Yine aynı şekilde B'miz buradaydı. A'mız da bu. altı ikiden dolayı sekiz olabilir. altı beş on bir olabilir. altı sekiz on dört olabilir. Zaten sekiz ve on bir burada da vardı. dört tane buradan, bir tane de farklı olarak buradan gelir. beş tane farklı A artı B değeri vardır. Cevabımız C seçeneğinde. bin dokuz yüz doksan beş yılında doğan Ömer cep telefonunun pin kodunu aşağıdaki gibi bir, iki, üçüncü ve dördüncü bölümlere rakam gelecek şekilde oluşturuyor. Pin kodunun birinci bölümünü doğum yılının dokuz ile bölümünden kalan, bin dokuz yüz doksan beşin dokuz ile bölümünden kalan, hemen şuraya yazalım. Bakın bin dokuz yüz doksan beş zaten dokuzun katı, dokuzun katı beş bir daha altı. O zaman demek ki birinci bölüm altıymış. İkinci bölümünü doğum yılının beş ile bölümünden kalan, birler basamağına bakıyoruz. bin dokuz yüz doksan beş beş ile tam bölündüğü için sıfır gelecek. Üçüncü bölümünü doğum yılının dört ile bölümünden kalan, yani doksan beşe bakıyoruz. doksan beşi dört ile böldüğümüzde bakın doksan iki tam bölünür. O zaman geriye üç kalır. O zaman üç gelecek. Yani dördüncü bölümünü de doğum yılının altı ile bölümünden kalan bin dokuz yüz doksan beşi altı ile isterseniz bölüverelim. üç kere altı on sekiz, bir yine üç kere vardır. on sekiz, bir, on beşte iki defa vardır. on iki, üç. Demek ki diğeri de üçmüş. altı bin otuz üç olarak belirlemiş. Cevabımız B seçeneğinde. Sinem kelimesi altmış defa yan yana yazılarak böyle bir ifade elde edilmiş. Buna göre bu ifadenin soldan seksen yedinci harfi hangi harftir diyor. Bakın Sinem'den sonra tekrardan başa dönüyor. Yani tekrarlaması beş tane de bir hep tekrarlıyor. O zaman seksen yediyi beşe böldüğümüzde kalan nedir dersek birler basamağına bakıyorduk. Kalan ikidir. Yani bize sonuçta seksen beş defa tekrarlamış. seksen yedide de başa dönmüş. Yani bir ve ikidir. Yani i olacak. Cevabımız B seçeneğinde. üç günde bir nöbet tutan bir asker ilk nöbetini çarşamba günü tuttuğuna göre on yedinci nöbetini hangi gün tutar diyor. İlk nöbeti tuttuğu için on yedinci nöbet dediğimizde bu tür sorularda on altı nöbet daha tutacak demektir. İlk nöbetini tutmuş. O zaman üç günde bir tuttuğuna göre on altı nöbeti üç çarpı on altı gün sonra tutar. Ve bunun yedi günde bir tekrarladığı için günler yediye böldüğümüzde kalanı soruyor. yediye böldüğümüzde kalanı bakın çarpma işleminde uzun uzun çarpmayı yapıp daha sonra da yapabilirsiniz. Ya da burada doğrudan doğruya mesela on altının yediye bölümünden kalan ikidir. Bunun zaten yediye bölümünden kalan üçtür. iki kere üç de altı yapar. Demek ki biz sonuçta kalacak olan altıymış. Ve çarşamba günü Zaten tuttuğu için bu sıfırdır. Bunu saymayız. Devam ettirip üzerine altı gün saydığımızda altıncı günde salıya karşılık gelir. Cevabımız B seçeneğinde. Kırmızı, yeşil, mor, sarı ve mavi renkte pantolon üreten bir fabrika boyama işlemi sonunda kurutma amacıyla pantolonları sırasıyla her defasında kırmızı, yeşil, mor, sarı ve mavi renkte olacak biçimde aşağıdaki gibi bir ipe asıyor. Buna göre üç tane ifadeden hangileri doğrudur diyor. on üçüncü sırada asılan pantolonun rengi mordur. Bakın beş tane de bir tekrarladığı için yine ona gelecek. on, bir beş tane daha gelecek. Sonrasında bakın on üç dediğine göre üç tane lazım. Yani bir, iki, üçüncüsü lazım. Kalan üç olduğu için mordur. Doğrudur. İpte yirmi tane pantolon varsa zaten beş beş tekrarlandığı için yirminci olan şu aynı zamanda beşinci olandır. Ne diyor? Son pantolonun rengi mavidir diyor. Doğrudur. İpte on bir pantolon varsa en çok kırmızı renkli. Bakın on tane de yine tekrarladı. on birinci dediğimizde bir tane sadece buraya kırmızı geldi. O zaman birinci kırmızıydı. Yine altıncı buradan kırmızı olacak. Buradan yine on birinci yine kırmızı olacak. Diğerlerin hepsi ikişer taneyken kırmızı üç tane olacak. Bu da doğrudur. bir, iki, üç cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.